لباسهم فيها. صدق الله.
Tilaveti için hocamıza teşekkür ediyoruz. Açış konuşmalarını yapmak üzere
Onurunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun. Hakikati altı milyar hidayet bekleyen insanlarımız ve gayretimiz bunun içindir. Bir ortak konsensüste e, Allah razı olsun Reisül Kurra.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allah Resulü Efendimiz ene bu'istu muallimen buyurmuştu. Ben muallim olarak gönderildim. Onun için diyorum ki biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapan hepimiz hizmetlimize varıncaya kadar imamlarımız, müezzinlerimiz, Kur'an kursu hocalarımız, vaizlerimiz, müftülerimiz, müfettişlerimiz, murakıplarımız hepimiz Peygamber Efendimizin varisiyiz. Aynı zamanda her Müslüman öğretmen de Peygamber Efendimizin varisidir. Bunu da özellikle ifade etmek isterim. Müslüman, her Müslüman öğretmen. Çünkü Peygamber Efendimiz ben muallim olarak gönderildim buyurdu. Kur'an-ı Kerim insanların kendi aralarındaki toplumsal dengeyi muhafaza etmek için gönderilen bir kitap. İçindeki bütün hükümler, bütün emirler, bütün nehiler insanlar o denge içerisinde yaşasınlar diye gönderilmiş. Yoksa Akif'in dediği gibi mezarlıklarda okunmak için değil sadece. Tabii ki mezarlıklarda da okuyacağız ama ne mezarlıkta okumak, inmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için diyor ya Akif. Allah rahmet eylesin. Onun da şiirlerinin birer Kur'an tefsiri olduğunu düşünerek şiirlerini okuyalım. Karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilen bir kitaba, kitabın ulaşmadığı yerlerde yine Akif diyor ki Kur'an-ı Kerim beşerin derdin, Kur'an-ı Kerim için beşerin derdine dermandır ancak Kur'an, Kur'ansız canavardan da beterdir insan diyor. Kur'an'ı gönlüne yerleştirmiş, zihnine yerleştirmiş bir insan ötekine zulmedebilir mi? Ötekini katledebilir mi? Çünkü bilir Kur'an'da haksız yere bir insanı öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir. Bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibidir. İşte Kur'an bunu sağlıyor. Kur'ansızlık neyi getiriyor?
Kötülüğü getiriyor, canavarlığı getiriyor. O yüzden işte biz burada yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar elimizde Kur'an, kalbinde Kur'an sevgisi ve zihnine Kur'an'ı yerleştirmiş nesiller yetiştirerek bunu sağlayacağız inşallah. Ee, bu anlayışa göre nesillerin yetişeceği bir Kur'an kursumuzu daha açıyoruz. iki bine yaklaştı Türkiye genelinde. İşte böyle hayır sahipleri sayesinde emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Biliyorum büyük küçük demeden, az çok demeden herkesin bir katkısı oluyor. Ama tek başına Kur'an kursları yapan, camiler yapan hayır sahipleri kardeşlerimiz de oluyor. Allah sayılarını artırsın. Onların amel defterleri hiç kapanmayacak. Burada şu sadakayı cariye kaldığı müddetçe, içinde Kur'an öğretildiği müddetçe bu sadakayı cariye sahibinin amel defteri hiç kapanmayacak. Burada öğrenciler yetiştiği müddetçe o öğrencileri yetiştiren, onlar alimlerin eserleri, alimlerin de amel defterleri, amel defterleri kapanmayacak. Onların eserleri bazen kitap olur, bazen talebe olur. İşte o eserleri sayesinde amel defterleri kapanmayacak. Hayırlı evlatlar yetiştiren anne babaların da amel defterleri kapanmayacak. İşte burada hayırlı evlatlar yetişecek, hayırlı nesiller yetişecek. Hadis-i şerifte üç tane müjde var işte bu şekilde. Cenab-ı Hak razı olsun. Reisül Kurra'mız önderlik etti, yerini bağışladı. Allah ondan razı olsun. Amel defterinin kapanmamasına vesile olsun inşallah bu hayrı. Ben tekrar Sayın Valimize, bütün daire amirlerimize, vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, Güneysulu, Ortaköylü kardeşlerimize dua ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Sizlerin de inşallah evlatları, çocukları, yakınlarının çocukları bütün kurslarımızdan istifade etsinler. dört altı yaş Kur'an kurslarımızın sayısı gittikçe artıyor. Çok önemsiyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, çocuklarınız yedi yaşına gelinceye kadar onlara temel dini bilgileri öğretiniz. Abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, sevgi nedir, saygı nedir, sadakat nedir, büyüklere saygı, küçüklere sevgi nedir, evrensel değerler nedir, ezan nedir, bayrak nedir, vatan nedir, millet nedir? Biz bunları öğretiyoruz dört altı yaş Kur'an kurslarımızda. Tekrar ediyorum, bu değerlerimizi öğretiyoruz. İyi mi kötü mü siz söyleyin. Bu değerleri öğretmek çok iyi. İşte biz o iyiyi yapmaya çalışıyoruz.
Onun için yaz kurslarımız başlayacak. Ayın yirmi yedisinde, bu ayın yirmi yedisinde yaz Kur'an kurslarımızda da bunları öğretiyoruz. Kimlere? dört yaşından efendim yirmi yaşına kadar bütün çocuklarımızı, gençlerimizi camilerimizde yaz kurslarına bekliyoruz inşallah. Dolsun taşsın camilerimiz. Bizi kurtaracak odur. Bizi kurtaracak değerlerimize sahip çıkmaktır. İnançlarımızın gereklerini yapmaktır.
İsimleri sence malum. Lerini makbul eyle. Başta valimiz olmak üzere aziz eyle. Bütün geçmişlerine rahmet eyle.
Bismillahirrahmanirrahim.